Merhaba dostlar, ben Recep. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet dostlar, 3 videodur arda arda Among Us çekiyorum. Çünkü neden? Ben bugün telefonu söyleyeyim ama ben bugün Baslameter çekecektim. Ama oyun çok fazla kastığı için ben senin için direkt bunu çekme karar verdim. Among Us şu anda popüler. Green Metis. Ben şu mordan şüpheleniyorum. Ben kamera odasına gireyim. Ben şöyle kamera açıp basayım. Dostlar bu arada istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara unutmayınız ve iyi hakikaten kanal var. Ona abone olursanız sevinirim. Evet. Kahverengi şüpheli gibi duruyor çünkü orada görevler yapılmıyor. Bak kahverengi olabilir. Ama daha bir şey emin değil, belli değil ama bir şey yapmayalım demeyelim. Dostlar ben kahverengi şüphelendiğim için kahverengi diyeceğim. Ay çok hızlı yazıyorlar bunlar. Ay durun be. Yani bakın belki olmadı çünkü görev yapılmış. Öyle görev yapılmıyor o yerde. Belki yapılıyordu, ben bilmiyorum. Ben hiç öyle yapmadım. Ama durun bekle şimdi. Mesut. La ben morla birlikteydim bir yandan. Ve gitmiştim, yanımdan gitmişti. Ama ben değilim zaten. Ben olsam videoda görürdünüz. Bu arada lütfen beni Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Bu videoyu tam tamına 45 like gerekli. 45 like gelirse başka bir Among Us videosu çekeceğim. Veya dostlar bu video zorlaması 45 değil. Bu videoyu tam tamına 60 like gelmesi lazım. Oo, siyah ve kahverengi. Aman. Aa. Uf. Güzel. Vallahi billahi. Şu görevleri bir yapalım ya.
Dostlar, ben bu videoyu görev yapmayacağım. Full kamera. Evet. Ortada şu an kimse yok. Sarı geldi. Bak. Siyah olabilir mi? Yani olmadı. Tamam, öldürmedi. Aha. Yeşilmiş. Bari görev yapalım. Vay be. Vallahi hiç aklım ucundan geçmedi. Bakalım ne crewmate mi? Yapma be abi be. Olsun. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Kremamız bizim için daha güzel oldu. Çünkü bir başını buldum. Tamam. Şunu görev ya da yapayım ben. Görev yapsın gel. Tamam. Yeter bu kadar. Onları onlara yapsın. Ah. Siyah geldi. Siyahtan korkuyorum ben şu anda. Bravo. Sen siyahtan korkum demiştim. Messi oldu. Gerçek oldu. Ben ölmüşken şu görevleri yapalım ya. En kolay bir görev. Ha. Lan en kolay bir görev dedik. Yani şimdi biz bir de yazamıyoruz. Kardeşim. Belki mor da olabilir. Ama biz siyah öldürdü. Hı. 104 saniye ne be? Dostlar bir oylasınlar. Veya tamam ya, iki kişi oylaması kalmış zaten. Evet. Moin Bey'imiz oylarsa oyunu geçeceğiz ve siyah. Daha oylamadı. Dostlar bakın siyah oylamış diyor. Oylama. Kardeşim yeşil de olabilir bak. Mor atlar neymiş? Mor impostermış zaten. Kaldı siyah geriye. Ha, burada ha bu görev vardı aynısı.
De siyah. Bas siyah. Bu dostlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı.
Dostlar diğer el oyundan attım. Başka maça girdim. Biz nereye gidiyoruz lan? Biz kameraya gidelim. Bakın. Pembeden ben ama daha bir şey görmedim. Oo. Mor dedi. De kardeşim. Mor ölü. Ya belki yanlış yazmış olabilirim. Malsınız oğlum ya. Adam ölü ölü. Nasıl attınız? Oyunda hile var. Vallahi oyunda hile yakalandık. Sarı hile. Dur bakayım biz sarıyı çarpmak istiyorum. Ya boşver demeyeceğim. Çünkü yeşil var şu an görüyorum şey bakıyor. Adam ölü adam attırdı. Ya sarı ya da başka birisiyle. Evet. Dur bakalım ne olacak? Sarı. Sarı ile. Aynen kendisi de zaten. Ben sarıya vermek istiyorum ya. Bence sarı. Sarı beyler yapmayın hatayı. Dur bakayım şuraya yellow yazayım. Ya yanlış yazdık. Ben sana şüpheliyorum. Impostor olmasa bile şüpheleniyorum dost beyler. Ha. Baba nasıl dönüyor? Sarı değil. Bak sarı be, dostlar sarı ya. Pembe gitti oyundan. Sarı var mıymış? Aa sarı değilmiş lan. Vay be. Dostlar bugün bu kadar yeter. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok Among Us gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 60 like atmanız gerekiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Ve istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız sevinirim.